What makes cinema?
I think what makes cinema to me, uh, I think ultimately it's something that for some reason stays with you.
Bence sinemanın ne olduğu güzel bir tartışma konusu. Görüntünün felsefesinin klasik dönemini Hugo Münsterberg'in Photoplay isimli psikolojik çalışma metniyle başlatabiliriz. Hugo Münsterberg, Alman asıllı bir Amerikan psikologdur. Araştırmaları ve teorileri pek çok alana yayılmıştır. Uygulamalı psikolojinin öncülerinden birisi olarak anılmaktadır. Münsterberg'in Photoplay isimli metnine gelecek olursak, Photoplay'in konusu temel duygulara dayanmaktadır. Bu duygular genellikle herkes için ortaktır ve herkes tarafından anlaşılır. Sevgi ve nefret, minnettarlık ve kıskançlık, umut ve korku, acıma ve haset, pişmanlık ve günahkarlık ve tüm bunlara benzer kaba duygular çoğu senaryonun inşası için yeterli olmuştur. Photoplay, hareketli resimlerin bizi nasıl etkilediği ve bize nasıl hitap ettiğine dair bir çalışma ortaya koymaktadır. Buna ek olarak sinemanın estetik unsurlar taşıyan yapıtlarını ele alarak nasıl bir sanat oluşumu kurduğuna dair tartışmalar sunmaktadır. Bu noktada Münsterberg'in sinemaya ilişkin soruşturması önce psikolojik, ardından estetik olup her ikisi de sıkı sıkıya birbirine bağlı bulunmaktadır. Photoplay kavramını medya ve içsel psikolojik süreçler arasındaki etkileşim olarak tanımlayabiliriz. Kitabın yüz yetmiş üçüncü sayfasında çerçevelenen kavram şu şekildedir. Photoplay bize insan öyküsünü dış dünyanın biçimleri olan uzay, zaman ve nedenselliği aşarak ve olayları iç dünyanın biçimleri olan dikkat, bellek, hayal gücü ve duyguya göre ayarlayarak anlatır. Photoplay, öznenin alımlama deneyiminin duygusal yönüne de vurgu yapmaktadır. Kitabın yüz on ikinci sayfasında Photoplay'de izlediğimiz insanların bizim için her şeyden önce duygusal deneyimlerin özneleri olduğu ileri sürülmektedir. Sevinçleri ve acıları, umutları ve korkuları, sevgileri ve nefretleri, minnettarlıkları ve kıskançlıkları, sempatileri ve kötülükleri hikayeye anlam ve değer katar. Münsterberg, Photoplay'in alt ve üst metinler arasındaki bağlantı ve bağımlılık yoluyla anlam ürettiğini de belirtmektedir. Metnin yetmiş beşinci sayfasında yaşama dair bir tespit dile getirilir. Yaşamımız, bilincimizin ve dikkatimizin hedeflediği şey ile çevremizdeki dünyanın istemsizce bize dayattığı şey arasındaki büyük bir uzlaşmadır. Bu ruh bilimsel boyut, kitabın diğer bölümünde estetik boyutla ilişki içerisine girer.
Münsterberg'e göre kaslarımızdan, eklemlerimizden, gerginliklerimizden, derimizden ve iç organlarımızdan, kan dolaşımımızdan ve solunumumuzdan kaynaklanan tüm duyumsamalar, zihnimizdeki duygusal yansımaya, yaşam deneyimimizin rengini verir. Bir tarafta Photoplay'deki oyuncuların canlandırdığı duyguların kendi ruhumuza aktardığı duygular vardır. Diğer tarafta ise Photoplay'deki figürlerin ifade ettiklerinden tamamen farklı, belki de tam tersi olan duyguları kendi bilinçaltımızda bulabiliyoruz. İzlenimler zihne ne kadar canlı bir şekilde nüfuz ederse, taklit ve diğer motor tepkilerin başlangıç noktası haline gelmeleri o kadar kolay olur. Münsterberg'in Photoplay olarak adlandırdığı ve günümüzde sinema olarak deneyimlediğimiz fenomen eşsiz bir sanat kuruyor ve bunu bazen bir anda bir sahneyi seyrederken fark ediyorsunuz. Birbiri ardına sıralanan sahnelerin oluşturduğu metnin insan zihnine yansıttığı bir drama mevcut. Burada izleyici özne olarak iş başında. Daha önceki sahneleri işleyen zihin ya da hafıza ile takip eden sahneler önce bir bütüne, ardından bir duyumsayışa dönüşüyor. İzleyicinin zihinsel enerjisi başı ve sonu olan görüntülerden öte bir metne dönüşüyor. Karakterin kadrajdaki diğer unsurlarla girdiği etkileşim yine izleyici zihninde kendine bir oyuk oluşturuyor. Dolayısıyla sinema metni zihinde gerçekleşirken şahsi dürtülerle karşılık verdiğimiz bir nesne haline geliyor. Münsterberg'i cezbeden zihin ve sinema arasındaki benzerlik. Sinemanın teknik olanakları insan zihninin işleyişine benzer bir durumun mekanik üretimine kolaylık sağlıyor. Sinema, insan zihninin akışına benziyor. Böyle bir benzerlik üstüne seyircinin neden sinemayı sevdiği sorusu ile de bağlantılı olarak sinema diğer sanat dallarından daha yoğun bir etki meydana getiriyor. Zihin film analojisi sık sık karşımıza çıkan bir şey. Zihin sinema ilişkisi nedir? İkisi arasındaki etkileşim nedir? Böyle bir etkileşim var mıdır? Sinema neden zihni yönlendirir? Sinemanın olanakları ve bu olanaklara bağlı karakteri oldukça ilgi çekici Münsterberg'e göre. Sanat, bu dünyadan azade eder insanı. Sinemada bu sanatsal işlevi yerine getirebiliyor.